Unutma. Başladı mı şu an?
Başladı.
Kütahya'nın Pınarları. Tabi egzersizli bölüme geldiğim zaman orayı daha bir yavaş göstereceğim. Başlıyorum. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re, do, es. Şimdi buradan sonra başlıyor egzersiz. Mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi. Burayı şimdi yavaş yapıyorum. Birazdan hızlandıracağım. Do, re, si, la. Devam. La, si, do, si, la, sol, do, si, la, si, la, la. Si, do, re, mi, fa. Burası geçiş kısmı köprüydü. Şimdi aynısını tekrar edecek. Yani şuraya geldi. Dikkat, egzersizin kısmı geliyor. 64'lük de diyebilirsin buna. 32'likti normalde ama 64'lük diye düşünebilirsin. Daha hızlı gelmesi lazım çünkü.
Hı hı.
La, si, do, si, la, sol, do, si, la, si, la, vur. Sa, alt, üst. Bu böyle. Bu birinci kısım. Söz bölümüne geçiyorum. Söz bölümünde şöyle başlıyor. Sol, la, si, do, do, fa, mi, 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 re, do, re, mi, do, si, la, la. Es, fa, sol, mi, fa, re. Sol, fa, mi, fa, mi, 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 mi. Ortadaki do'ya basıyorum hocam, fark ettim burayı.
Hı hı.
Yani mi, do basılı. Aynı şuradaki gibi.
Evet.
Bunu sadece normale geçirdik artık. Mi, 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 mi. Burada işte yine bir çarpmam var. Şöyle geliyor. Mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi. Tamam. Yani şöyle gelmesi lazım. Mi, re, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi. Ondan sonra tekrar başa dönüyor. Yani burada yalnız çarpma yok. Hep mızrap, paso mızrap. Yani şöyle gelecek. Tak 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 tik tak tik tak devam ediyor. Tak.